Merhabalar. Bugün sizlere bir ufak şu makinenin buradaki performansından nasıl gittiğinden, bir de şuradaki ufak bir makinemiz var. yüz yirmilik iş bora. Onu göstermeye çalışacağım. İşte buralarda nasıl gün geçiyor göreceğiz. Burası sert bir kısım. Aynı zamanda eski traktör yolu ve toprağımız da bir tık çamur. Ve burası e, biraz rampa yukarı bir yer. Şimdi traktörümüzü buradan e, yukarı doğru çapalarımızla geleceğiz. Bakalım durum nasıl olur. Zeytin de böyle oluyor maalesef arkadaşlar. Zeytin biraz maalesef biraz zorlanıyor arkadaşlar. Ama şöyle bir olayımız da var. yetmiş beşlik bir buradan maalesef ki bu kadar bile yürümüyor. Baş aşağı gelmek zorunda kalınıyor. Yani toprak gördüğünüz gibi hem şu şekilde taşlı hem de biraz çamurlu. Karşı tarafta da bir iş boramız var. Ama bakalım yani. Onun da ağırlıkları az geliyor arkadaşlar. Ağırlıkları olsa o da aslında çok güzel çekecek ama bir tık ağırlıkları zayıf geliyor. Neredeydi o da? Ya da şurada bir yerde çalışıyor olması lazım. Evet, şurada. Gelsin bu tarafa doğru, kaydı devam ettirelim.
Kabinin içine sığmıyor mesela, kabinin içine radyatör. Sığdırdı mı? Evet. Hidrolik direksiyon pompası, büyük bir radyatör. Kontrol gibi bir Toyota motoru doksan beygir. Ve şurada da böyle bir şey var. Şurada da ondan sonra bu var. Ee, makinenin arkasında da şurada bir sonradan yapılma on birli bir çapa var. Ek yapmışlar. Şurada kaydırmalı zeytinlerin altına girmesi için on birli çapa koymuşlar. on birli çapanın da mantığı zeytinle çok batmamasıdır. Böyle bir traktör gayet konforlu olduğunu söylüyor. Yaklaşık yüz yirmi beygir civarında olduğu söyleniyor. Bu da orijinal on birli bir çapa. Bizim toprağımız biraz daha ağır olduğu için e, böyle bir şey tercih ettik. Çabuk dağılmasın diye. Biraz şimdi demiştim ya patinaj takviyesi sürekli açık diye. Yani hiçbir zaman iki tekerlekle dönmeyi bırakmıyor yani. Hep dönüyor. <laughs> Hep dönüyor. Mükemmel. Evet, tarlanın aşağısı şurası ilerisi. Oradan buraya kadar patinaj takviyesi. Bir de şunlara değinmek istiyorum. Ee, şunlar da zeytinleri yakıyorlar işte ya, bu kadar. <laughs> Ya yardımcı kol. Çok, çok güzel bir makine yapmış adam ya. Vallahi çıkışlara bak arkadaş. Bakın görmüş olduğunuz gibi sürekli patinaj takviyesinde. Hep patinaj, hep patinaj. <laughs> Şu aşağıdan bir başlanıyor patinaj takviyesine basmaya. Buraya yukarıya kadar.